Merhaba dostlar. Bugün Ultimate Galaxy'deyiz. Birebir turnuva başlıyor. Buna katılmak için koştuk geldik hızlıca. Hem eğlence olsun hem de keyifli vakit. Birebir ekiplerle, arkadaşlarla geçinmek için mükemmel timing. Böyle şeyleri kaçırmayacaksın hocam. Direkt geleceksin, gireceksin. Oynayacaksın. Keyfine bakacaksın. Hızlıca girdim ama vesaire alamadık galiba. Bakalım arkadan sayfadan hemen almaya çalışalım. Diyelim, alalım. Alabildiğimizi aldık. Destek. Turnuva başlayacak. Savaşacağız oyunda. Bakalım. Ultimate Arena'yı zaten bilenler bilir. Google'a yazdığı zaman çıkar genelde. Tarihi server'dır, her zaman vardır, buradadır. Sorumuzu bekliyoruz. Herkesi bekliyor. Atlayacağız şimdi bakalım haritaya. Birebir vs atacağız. Böyle gösterelim. Geliyor. Come on. Oğlum şunu yok edelim. 60 saniye arkadaşlar. Evet, turnuva başlıyor. Dedim ki baktım dolaşırken turnuva etkinliğini duydum. Hemen dedim ki hemen ben de burada olmalıyım. Girdim hocam. Hem eğlenir dedim hem de aktif olur. Wow. Ben yeni tur vs evet. Ben yok mu? Olamaz. Bana çıkmadı, güzel. Tamam. Bekliyoruz. Atıyor, bizi bekletiyor. Aha, yeni tur. Oh shit. Olamaz. Hı. Hemen şöyle yapıyoruz hocam. Evet.
Bayağıdır savaşmayınca böyle tabi unutuyor insan ama. Hayır. Yeni taktiği yapıyor. X turda eğleneceğiz yoksa. Olamaz. Şimdi açık. Vuralım. Eski usul. Devam. O kalkan çekelim. Ama ağır komple çekmem lazım kalkan. Yoksa boka yaramaz, evet. Haklı. Böyle mayın şeyimizi koyalım. Ha, alan ufalıyor. Olamaz. Oh my god. Beni yedi. Patlamamalıyım. Hayır. Hayır. Patlıyoruz. Birebir kaldık. Wow, kestim. Güzel oldu. Ucu ucuna. Nice bu hocam. Aranan oyuncu olduk. Başlıkta aldık. Güzel hocam, sevindim. Ucu ucuna ufacık bir farkla hallettik. Allah. Yeni tur başlayacak. Heyecanlı oluyor böyle şeyler. Zevkli oluyor. Bayılmak. Yeni tur başladı. Kehribar vs cellat atıyormuş şu an. Ha, kalanla ben atacağım yani büyük ihtimal. Aranan oyuncu bana geldi. Bakalım. Bu arada havalar çok sıcak, dikkat edin abi, dışarı çıkmayın ya da örnek klimalı yerden de kıpırdamayın. Bunlar önemli. Aha, cellat kehribarı kesmiş. Wow. Ambarda beklemeye devam ediyoruz. Sıramız gelene kadar herkes turnuvada VS'sini atsın. Yeni turuna Mehmet vs Dana Deviren atacak. Wow. VS tekrardan davet edildim galiba. Evet. Duello daveti. Tekrardan VS atıyoruz. Aman yarabbi. Boş duranı Allah sevmez deyip. <laughs> Böyle hemen mayınlarımızı da atalım. Şöyle şunları koyalım ya. Öf. Şöyle şunu koyalım. Diğer komp benim şeyde bir de. Ne derler ona? Boşta kalıyor ya. Oh my god. Kaçma buraya gel demek istiyorum.
Ne yapalım hemen. Buna geçelim. Vuralım. Lan. Hayır. Chat konfimiz var. Onun da varmış. Vuruyoruz. Hala başa baş. Hemen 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 vuruyoruz. Vur. Oh shit, olamaz. Nasıl geldi? Şimdi PD8'imiz geldi. Vuruyoruz hala. İşte bu. Hayır, patlayacağız mı? Lan. Aa, başka turnuva hayır, olamaz. Baş turnuvadayken baş turnuvaya ışınlandım. AFK mı? Vallahi kesiyorum. Ya oyunu gitti. Olsun. Kaçırmam. Yapacak bir şey yok. Daha koruyucu olduk abi. Hemen hallettik. Kolay, basit. Öf. Yapacak be. Yeni oyuncu da gitti. Şöyle görev yerini gösterelim. Öf. Mesajlar geliyor. TS'den yazıyorlar. Her yerden yazıyorlar. Sonra deviren attı VS'sini. Yeni turun başlıyor. Wow. Tamam. Cellatla. Alamaz. Oh no. Evet. My god. Oh, oh. Lan bir anda konfim bitti. Cellat bizi bitiriyor. <laughs> Cellat bizi bitirdi. Olamaz. Cellat bizi çiğ çiğ yedi arkadaşlar. Yok, İstanbul'a geldi bak. Wow. Özellikler var ama karşısında bir şey yaramıyor gibi. Evet, kesiyorum gibi.
Başmaya devam ediyoruz. Ağır konfiye geçtim. Vuruyorum. Vuruyorum. Hadi. Hadi aslanım. Alan ufalıyor. İşte bu. İşte bu be. Kestik. Wow. Oh my god. Roundlar epey sert geçiyor. Turnuvayı ben kazandım. İşte bu be. İşte bu be. Sonunda kazandım. Duygulandım şu an. Ulan Dark Orbit'teki anlarım geldi. İlk 9'a kadar 10'a kadar giriyordum. Şampiyon Mereog. Victory. İşte bu arkadaşlar. Siz de gelin. Size de birer vs atalım. Turnuvaya katılmayı unutmayın. Ultimate Galaxy Arena'da görüşürüz. Bekliyorum. Buradayım. Geldiğinizde mesajı etiketleyin beni. Discord olur, başka yer olur. Başka yerlerden de yazabilirsiniz. Görüyorsunuz kale savunması başlıyor dedi. Etkinlik başlıyor bir tane daha. Son olarak nice hocam. Son olduk ya. İşte bu ya. Aha da gizli map attı bize. Burada herkes birbirine yapıştırıyor. Oo. Hemen keseriz. Adı üstünde kale savunması. Görüyorsunuz ki online sayısı da epey güzel yerinde. Eski tarzda, eski zevklerde, ister güncel zevklerde takılabiliyorsunuz böyle. Sarı, turuncu golyat vardı eskiden. Herkes bayılır. Şöyle vuralım. General Pro'nun dibinde hemen gidelim. Takip edelim. Venüslülerle Venüslüler takılmalı. Şirketlerle takılmayalım tabii ki de. Gidiyoruz hocam. Hop. Kaleye hemen yapıştıralım. Gelir oraya gitti. Sağ alta gitti gelleri. Biz bunu halledelim. Keselim hemen. Allah şükür kale savunması etkinliğimizi de yapalım. Kuleyi kesiyoruz seriden. Oh shit. Vuralım. Özelliğimizi çok kullandık. Güzel oldu. Hallediyoruz şimdi seriden. Patlatacağız. Oh my god. Ancak kale gidiyor, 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 gidiyor. Bum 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 bum. Güzel. Oo. Hemen sağ altı doğru gidelim. Burada hem savaşıyor galiba. Savaşın kuzu. Biliyorsunuz bak buraya tıkladım, Türk bayrağı da çıkıyor mesela haritada işaret olarak. Bu da önemli detaylardan birisi.
Venüsler olarak yapıştırıyoruz. Yanımızda General Pro tabii ki de. Eskisi yani şekil üçgen şeyde olduğu için üçgen 3 yuvarlak üstü üçgen alındığını biliyorsunuz Delta zamanından. Sonra güncellenip yok edilmişti. Ama ne oldu işte bu sayede geri döndü. Burada mükemmel şekilde eski günleri yad edebiliyorsunuz bu sayede. Oh my god. Kolumuzu atalım. Eski usul yapıştırıyoruz hocam. İşte bu. Vur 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 vur. Gidiyor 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 gidiyor. İşte bu be. İşte bu. Vur aslanım, buna da vur. Gidiyor. Vuruyoruz. İşte bu be. Bu kaleler bize ait olacak şimdi. Onu da keseriz. Hoppala. Rakiplere göz açtırmıyoruz hocam. Mükemmel. Mayınlamışlar bu arada. Neyse ki sıkıntı yok. Bunu da keselim. Sonra biz kaldık galiba. Burada sonra kim kalırsa o kazanıyor gibi. Ben de sizin gibi yeni oyuncu şekilde girdim direkt. Turnuva olduğunu duydum çünkü. Turnuva varsa hocam eğlenceli olur her zaman. Maalesef ki başka oyunlarda şu an turnuva olmuyor çoğunluk. O yüzden de problem bunlar. Birden hallediyoruz. Kesiyoruz hocam. Hop. Bunda. Wow. 100 modun verdi. 10.000 şeref verdi. 15.000'de X4 100 star 3 star 2 verdi. Güzel. Mükemmel hocam. Siz de turnuvalara katılmak istiyorsanız veya böyle etkinliklerde arkadaşlarınızla savaşmak ve sonunda galip gelmek istiyorsanız tabii ki de Ultimate Galaxy'ye gelebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Önemli detay.